Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel ve en muhteşem görüntülerinden yepyeni kareleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin en özel görüntülerini, en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.